Merhaba arkadaşlar. Bugün Pidosan firmasında Gülis Hanım'la beraberiz. Hello my friends. Today I am in a Pidosan company and uh, with Miss Gülis, and she's gonna explain us about uh, glazing, about the glass, everything. Gülis Hanım'la bugün gelen bir tek camın nasıl çift cama dönüştürüldüğünü ve hangi aşamalardan geçerek kapı ve pencerelerimizdeki çift camın üretildiğini göreceğiz. Merhaba Gülis Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Şimdi Gülis Hanım, ben kabaca bir çalışma yaptım. Dün sizle beraber bir ön çalışma yapmıştık. Ben şunu gözlemledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi, son aşamayı da sayarsak sekiz aşamada biz çift camımızı üreteceğiz, doğru mu?
Doğrudur.
Tamam. O zaman ben sözü size vereceğim ve birinci aşama stok, yani depo kısmıyla başlayalım.
Başlayalım.
Buyurun.
Ee, uzun yıllardır şişe cam bayisiyiz zaten. Türkiye'nin en büyük üretici firması.
Hı hı.
Ee, camlarımız plaka halinde depomuza geliyor.
Hı hı.
Ee, burada niteliklerine göre, cam kalınlığına göre ayrılıyor.
Hı hı.
Ee, kaplamalı camlarımızı özel olarak istifliyoruz. Kaplamanın bozulmaması adına ambalajlı bir şekilde bekletiliyor.
Hı hı.
Kesim programına alındığı zaman e, cam kesim istasyonuna aktarılarak paketler açılıyor, cam kesimi yapılıyor.
Hı hı. Uh, Miss Gülis just uh, told us that uh, we are one of the uh, oldest agent for Şişecam company, which is one of the biggest in Turkey. And we are having these uh, panel type of uh, glass, and we are putting them in our stocks. And as you see here, we put them in uh, different section according to their uh, specifications, so that uh, when we have any orders, accordingly we have it and we put them into uh, production area over there, the cutting the glass area. Okay, thank you.